Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Evet. Ateşimizi yaktık bakalım. Aynen. Şöyle daha net gözüktü. <laughs> Güneşten göremedim arkadaşlar. Kamerayı çevireyim gerçi ben de. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar, dün yavru köpeklerimize o demiş olduğum, söylemiş olduğum işte dananın etlerini güzelce haşladık tenekenin içinde. Bugün de işte şimdi biraz dedim böyle bir ısıtayım, ılıtayım. Ardından şöyle güzel kap hazırladım bakalım. Yine yağ tenekelerinden. Plastikler çünkü dayanmıyor. Sürekli kırıyorlar, döküyorlar, parçalıyorlar. Böyle bir yağ tenekelerinden bakalım şey yaptık. Yemek kabı yaptık, hazırladık. İşte onların güzelce ekmeklerini vereceğim. Etlerini vereceğim. Ardından nasip olursa şöyle göstereyim. Tabelamızın direğini hazırladık. Tabelamızı hazırladık dün babamla beraber. Biraz uzun oldu ama işte yerine götürüp bir bakacağız. Keseceğiz muhtemelen ayaklarını ama böyle bir uğraşımız, böyle bir işimiz var. Ardından işte keçileri biraz gezdireceğiz. Eğer vakit bulabilirsek, Allah nasip ederse. Bugün bunlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Size dedim bugün bu videoyla bir başlayayım. Allah nasip ederse güzel şeyler yapacağız yine bugün gün içinde sığdırabilirsek. Hatta sabahtan da şöyle arazinin sebze ekeceğimiz yerini bizim Uğur abim var. Dayımın oğlu burada. Sağ olsun o geldi sürdü. Şöyle hazırladık bakalım. Ya zaten çapa motoruyla ben canım sıkıldıkça sürüyorum. Burada bir şeyler yapıyorum ama tabii ki de traktör gibi olmuyor. Bakalım inşallah güzel bir şey oldu. Bugün yine çiftlik işleriyle, köy işleriyle uğraşmaya devam arkadaşlar. İnşallah beğeneceğiniz güzel bir video olur. Bu arada aklıma gelmişken kanalımızın büyümesi için desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapıp videolarımızı paylaşırsanız hepinize çok teşekkür ederim. Memnun oluruz, mutlu oluruz. Kanalımızın büyümesi için bunlara ihtiyacımız var. İyi seyirler bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi de keçilerin yanına geldik bakalım arkadaşlar. Hanımefendiler güneşleniyorlar. Bugün maşallah Ankara'da 14-15 derece sıcaklık var. Yani çok hayra alamet değil gibi ama Allah bilir tabii ki de, biz bilemeyiz.
Ama keçilere faydası oluyor. En azından yatıyorlar, dinleniyorlar, güneşleniyorlar. İçeride kapalı alanda kalmıyorlar. İsteyenler gidiyor içeride yemini yiyor. İsteyen buraya sap balyalarını dökmüştük, çıkarmıştık. İsteyen onların üstünde öyle bir gezeliyor. Bilmiyorum vaktim olur mu bugün dışarıya çıkartmaya ama çıkartabilirsem de öğlenden sonra bulur ama. Şu tabela işini bir halledebilirsek, çünkü onu bir an önce halletmemiz lazım. Yoksa rüzgardan müzgardan burada yıkılıp zarar görmesin yani. O kadar uğraştık, emek verdik. Keçilerimizin son durumu bu arkadaşlar. Bakalım Allah nasip ederse şimdi mi, biraz sonra mı, yarın mı, sabah mı diye öyle doğum bekliyoruz. Yani bayağı bir ağır hamile olanlar var. Bu arada o gün düşük yapan çepişinde arkadaşlar şöyle hani göğsüne baktığımızda hiç süt yok gibiydi. Maşallah o da kasığında tutuyormuş sütü. Ben hani süt yok gibi görüyordum ama bugün hap atmak için hayvanı tuttuğumda şöyle bir göğsünü kontrol ettim. Bayağı da bir sütlenmişti. Sizin de aklınızda bulunsun. Hani hayvan düşük yaptı ya bunda süt yoktur. Şöyle olur böyle olur öyle düşünmeyin. Bizim o düştüğümüz gaflete düşmeyin siz de. Yani güzelce sağımı yapıp yani o hayvanı da sağım yaptığınız hayvanlar listesine ekleyebilirsiniz. Ki ya sütü çok fazla olmasın, sıkıntı yok. 1-2 litre çıkartmayabilir. Yarım litre olsun, mühim değil. Neye faydası olur arkadaşlar? Allah nasip eder de sürünüzün içinde 300 doğum yapan anaç keçileriniz olursa o 300 doğum yapacak olan hayvanların güzelce arkadaşlar oğlaklarını, 3. oğlaklarını emzirmeye faydası olur, yarar olur. O şekilde değerlendirebilirsiniz yani. Biraz sonra size farklı bambaşka bir şey göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler bakalım. Evet arkadaşlar, Keleş mezbahanesine gelmiş bulunmaktayız. <laughs> O kestiğimiz etler arkadaşlar hayvanlar tek seferde yiyip bitiremeyeceği için dedik ki ziyan olmasın. Çünkü daha önce başımıza geldi. Ölen hayvanlarımızdan kalan etleri bu şekilde yapmıştım. Bu şekilde yapıp da kuruttuğumuzda arkadaşlar herhangi bir bozulma, kokma, o bu gibi sıkıntılar olmuyor. Etler birbirine temas etmezse eğer, şunların haricinde temas eden de yok. Bunlar bu şekilde herhangi bir yere temas etmeden aklınızda bulunsun. Astığınız vakitte arkadaşlar hani pastırma yapılırken de böyle zaten etler kurutuluyor ya. Bunları bu şekilde güzelce astık ki hani kömürlüğümüzün içine burada kurusun. Buraya çünkü başka dışarıdan hayvan girmesi de zor. Ancak kedi giriyor. Kedi de yese yese ne yiyecek?
Bu şekilde böyle hazırladım ki buradan böyle parça parça kesip kesip, hatta şöyle göstereyim. Yani şimdiden korumuşlar yani arkadaşlar. Bayağı bir. Bu bozulmayı engelliyor yani kıymetli dostlar. Ondan dolayı bunu böyle yaptık. Parça parça buradan kesip Allah nasip ederse o keçiler, keçi nereden çıktı, köpeklerimize, yavrulara pişirip böyle güzelce haşlayıp suyuyla da böyle ekmek yapıp yalşak şeklinde hayvanlarımıza yedireceğiz Allah nasip ederse. Şimdi tabela yapmaya gidiyoruz bakalım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, tabelamızı böyle yere yatırdık bakalım. Şu kulaklarını keseceğiz. Arabaya sığmıyor yoksa. Orada da bakalım, ölçeceğiz, biçeceğiz duruma göre. Ayarlayacağız bunu.
320'ye kesen de gidelim.
Uygun bir şekilde ayarlayıp bakalım. İnşallah. Oraya takacağız. Taktıktan sonra da videoyu geri devam ederiz. İki kişiyiz arkadaşlar. Hani videoyu çekebilecek biri daha olmuş olsa nasıl yaptığımızı da çekeceğiz ama artık bu aralar böyle biraz bizi idare edin. Kusurumuza bakmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tabelamızı yaptık bakalım. Direğimizi diktik daha doğrusu. Tam manasıyla artık diplerinin taşlarını falan atacağız. Ama şöyle çalışmayı görün diye size de bir video dedim. Hani baştan sonuna kadar çekemiyoruz malumunuz. Üçüncü bir şahıs yok video çekecek. Bu da iki kişiyle oluyor zaten. Şöyle bir gösterelim neler yaptık. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. En son bittikten sonra da yine tabi bir videoyu tamamlayacağız ama şimdilik şöyle bir bakın bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle tenekeyle ziftimizi getirdik. Direğin dibi çürümesin diye, çünkü ahşap direkten yaptık. Şöyle burayla buranın kot farkı arada 50 santim var arkadaşlar. İki direk arasındaki kot farkı. Burayı diğer tarafın kotuna göre 1 metre derinlikte kazdık. Diğer taraf 50 santim yaptık. Bir şekilde ayarlamaya çalıştık. Şöyle bir etrafı çapı geniş bir yer alan yaptık. Şöyle benim emektar babamla beraber yaptığımız tabelamız. Çift yönlü yaptık arkadaşlar. Burası şuradaki ışıktan faydalanacak. Gece güzelce aydınlanacak Allah nasip ederse. Şurası da zaten yoldan aşağıda kaldığı için.
Gökçebağ'dan gelenler, Gökçebağ'dan yukarı köylerden gelenler görecek bu tarafı.
Efendim baba? Aynen. Burası da arkadaşlar bu yoldan gelindiği için yolla buranın arasında kot farkı var. Ondan dolayı böyle biraz ışığı da net görebilecek yani, en azından karşıdan bu ışık olmasa da. Böyle bir şey yaptık bakalım. Etrafının dayama direklerini yapacağız. En son işimiz bitsin, tamamlayınca videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok şükür Şuramızda yağ yapmışız herhalde. Çok şükür bitirdik bakalım. Tabela direğimizi de yaptık. Tabelamızı üstüne taktık. Bayağı bizim hoşumuza gitti, beğendik. Ya dezavantajı var ahşap olmasından ama arkadaşlar onun için de bir şey düşündüm. Bakalım babam gel sen de söyle sözlerini. Nasıl oldu sence, beğendin mi yaptığımız işi?
Oldu tabii ya, olmaz olur mu oğlum?
He?
Tabii çok güzel oldu, mükemmel oldu yani.
<laughs> Evet. Babamla beğendik arkadaşlar yaptığımız işi bakalım. Ya işte aynen.
Hem de ışıkların altında yani, gece de görürler.
Tam da böyle elektrik direğinin dibine denk geldi arkadaşlar düşündüğümüz yer. Burada vardı bir tabelamız da küçücüktü. Onda gelen giden misafirlerimiz çok beğenmiyordu. Yani beğenmiyordu derken şöyle görmüyorlardı yani.
Görmüyor, dikkat çekmiyor.
Hani dikkatimiz çekmedi kardeş, biz hani senin tarifine göre geldik yola diyorlardı.
Evet.
Şimdi en azından hem gelen geçen görecek. Hem
Büyüttük.
büyüdüğü de tabii yani hem gelen geçen görecek hem yani buraya özellikle gelmeye çalışan vatandaş nereden geleceğiz, yol nereydi diye.
Çiftlikle birlikte tabela da büyüyor.
Yani <laughs> bak babamı gördünüz mü, yine bombayı patlattı. Baba şapkan da 10 numara duruyor baba. <laughs> Aynen.
Bak.
Çiftlikle beraber diyor, tabelada büyüyor diyor arkadaşlar.
Gördün mü?
Aynen o hesap. Çok şükür. <laughs> Size de şöyle bakalım, tabelayı göstereyim arkadaşlar. Beğeneceğiniz mi? Çevireyim kamerayı o tarafa da. Şimdi baştan söyle, baştan söyle.
50 tane geç oldu.
Yeni açtım videoyu. Başta neydi baba?
Önce yani 10 tane geçimiz vardı. Tabela küçüktü.
<laughs>
Şimdi geç 50 tane oldu. Tabelayı büyüttük.
Eğer 500 tane keçi olursa arkadaşlar düşünün nasıl bir tabela yapacağımızı. <laughs> Şimdi kıymetli dostlar bizim bu tip yaptığımız şeyler hani babamla birlikte yapıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Niye diyeceğiniz ya ki bir tabela kardeş, neye hani bu kadar mutlu olacak ne var? Belki bu şekilde bakanlar vardır işin içine ama ya her şeyinde emeğimiz var arkadaşlar. Şu ışık olayını da şöyle göstereyim. Tam burada böyle ışığı da var. Aşağı taraftan doğru gelen misafirlerimiz için de böyle.
Doğal içinde, doğal ürünler.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, yani her bir parçasında ayrı ayrı bir emek olduğu için yani biz bir tek gittik. Şu görmüş olduğunuz işte baskes dediğimiz alüminyum folyolu olan kısmı hazır yaptırdık. Onun tasarımı sağ olsun Burak Coşkun abime, Zürafa tasarım Burak Coşkun abime ait. Gel dedi kardeş birlikte de yaparız. Sağ olsun. Çiftliğimizin zaten oluşumundan beri hep destekçimiz. Tasarımını onunla yaptık. Sonra altına işte alüminyum kısmı ben kendim işte elimdeki olan malzemelerden düzgünce işte kesip ayarlamaya çalıştım terazili bir şekilde. Sonra direkler olsun işte kendi buradaki ablamgilin bahçesinden aldığımız direkler. Yani onun yanı sıra işte etrafına yapmış olduğumuz işçilik, kendi mücadelemizde teraziye almaya çalışmamız. Yani böyle ufak tefek şeyler bizi çok mutlu ediyor. Yani inşallah siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Güzel mi?
Hüseyin amca nasıl olmuş tabela?
Nasıl olmuş tabela? <laughs> İyi mi?
Mükemmele yakın da yalnız onun şeyi var.
Buyurun neydi?
Kuyruğu mu yamuk?
Yok. Vergi olayı var biliyor musun?
Olabilir mi?
Amca sıkıntı yok ya.
Bilmiyorum, belediyeye söylesen iyi olur.
Ya ondan ziyade bizimkisi tarımdan onaylı ya. Onların hepsine zaten algısını vergisini hallediyoruz. Onlar oradan bize her gittiğimizde senin şu kadar borcun var diye <laughs> hallediyorlar.
İyi.
<laughs> Güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Önce küçük ya.
Komşumuz Hüseyin amcamız beğendi arkadaşlar. İnşallah siz de beğendiyseniz yorumlarınıza yorumlar kısmına işte fikirlerinizi bekliyorum. Bakalım hele bir çiftliğe gidelim, diğer işlerimize devam edelim. Aynen ben doldurduk.
Hadi çıkalım.
Evet kıymetli dostlar. Bugün de günü bitirdik bakalım. Keçilerimizin akşam yemeğini verdik. Yani acaba ahırın içinde mi kalsam ki bugün diye düşünüyorum. Çünkü doğumlar başladı biliyorsunuz. İşte düşük yapanlar falan var. Riske atmak istemiyorum. Hani belki müdahale etsek kurtarabileceğimiz gibi bir durum olur mu olmaz mı diye düşünüyorum. Yani bugünler artık bizim için sabah akşam mücadele ettiğimiz uykusuz geceler, uykusuz günler. Hani nasıl yeni çocuğu doğan anneler sabaha kadar uyku uyuyamaz. Yani biz de tabiri caizse anne gibi bunların böyle başında bekleyeceğiz. Doğum yapacaklar, onlara bakacağız. İşte suyunu içti mi ona bakacağız. Yemini yedi mi ona bakacağız. İğneleri tamam mı? Oğlakların bir eksiği var mı? Analarının bir eksiği var mı? Onların kontrollerini yapacağız. Bugünler böyle geçiyor bakalım. Bugün çok şükür bayağı bir yorulduk. Bayağı bir şeyler yaptık ama güzel işler oldu arkadaşlar. Hem köpeklerimiz için, yavru köpeklerimiz için, hem oğlaklarımız için, hem çiftliğimiz için tabela işimiz olsun. Yani işler biraz yavaş ilerliyor gibi ama bir gün içerisinde 3-4 tane iş bitirdiğimiz günler oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok işte. Böyle idare edeceğiz. Paylaşımlarımızı güzel buluyorsanız, bu hayatı siz de seviyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bize destek verebilirsiniz. Hepinize videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Duygu, düşünce, fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Yorumlar bizim için önemli arkadaşlar. Hani biz neticede burada sizlere hizmet için, sizlerin beğenisine sunabilmek için videolarımızı hazırlıyoruz. Yani hani eksiğimiz, gediğimiz, fazlamız, noksanımız neyse onlar hani yoruma yazarak hem bu açıdan hem sohbet babında hem bu işlerle alakalı, işte keçilerle alakalı olsun, diğer işlerle alakalı olsun sormak istediğiniz şeyler olur. Ona göre yorumlarınızı hani yazarsanız biz de elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışırız. Dediğim gibi arkadaşlar bugün de işlerimiz bu kadardı. Hatta o düşük yapan çepişlerden birinin sütünü sağdım. O bugünlerde artık biliyorsunuz yani hem ilaç verdiğimiz için hem işte Bakın görüyor musunuz, birbirleriyle öyle mücadele halindeler. Hem de bugünlerde yeni doğum yaptığı için sütleri biraz koyu geliyor. Ağız dediğimiz sütten geliyor. Hani o hem bizler için kullanılabilecek bir süt değil. Hem de çok aşırı derecede faydalı bir süt aslında hayvanlar için. Ben de ne yaptım onları? Köpeklerin yemek kabı vardı arkadaşlar. Onun içine doldurdum. Annelerini emiyorlar ama yanı sıra da kalk hadi kalk. Kalk fıstığım kalk. Yanı sıra da arkadaşlar böyle takviye edici sütten de verdiğimizde, yemden, yiyecekten, içecekten verdiğimizde köpeklerimizin de faydasını oluyor. Dediğim gibi bugünleri de böyle geçirdik. Allah'a emanet olun. Fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.